Değerli basın mensupları, 1-2 Şubat 2020 tarihinde Ankara'da Türkiye Barolar Birliği tesislerinde 100. yıl dönümünde Büyük Taarruz Çalıştayı düzenledik. Profesör Doktor Sinever Esin Dayı, Profesör Doktor Hikmet Öksüz, Profesör Doktor İbrahim Tellioğlu, Profesör Doktor İlyas Topsakal ve Doçent Doktor Turan Akkoyun'un bilim heyeti olarak katıldığı bu çalıştayda baromuzu ben, İsmail Akgül, Avukat İsmail Akgül ve Avukat Süleyman Uğur Ünsoy temsil ettik. İki sebeple yola çıktık. İlki, 2019 yılında Türkiye Barolar Birliği'nin olağan mali kongresi için gittiğimiz Samsun'da 19 Mayıs'ın 100. yıl dönümü etkinliklerinin son derece geç organize edilmesi nedeniyle cılız geçeceğini fark etmemizdi. Yıl dönüm logosunun bile 19 Mayıs'a sadece birkaç ay kala belirlenmesi, bu basit nedenle birçok etkinliğin yapılamaması bizi irkiltti ve birkaç yıl sonra kutlanacak Büyük Taarruz'un 100. yıl dönümünün de başına aynı şeylerin gelebilecek olması düşüncesiyle endişelendik. Yapılan pek çok etkinliğin de Samsun Barosu ve akademik meslek kuruluşlarının katkısı ve öncülüğünde gerçekleşmiş olabilmesi bize bir ilham verdi ve sorumluluk üstlenmemizin gereğini bize gösterdi. İki sebeple yola çıktık demiştik. İkincisi, 10 Mayıs 2019 tarihinde internet haber sitelerine düşen Ankara'da Pontos soykırımının 100. yıl dönümü vesilesiyle bir etkinlik gerçekleşecek haberi oldu. Biz kendi Kurtuluş Savaşımızın başlangıcı olan önemli bir günü anmayı beceremezken, birileri sonradan icat ettikleri bir soykırım masalına ülkemizin tatlı su aydınlarını da inandırmış, üstelik ülkemizin kalbi başkent Ankara'da bu masalı sunmak üzere bir etkinlik gerçekleştirmek üzere ilan vermişlerdi. Ankara Düşünceye Özgürlük Girişimi adı altında toplanan bir grup sömürge aydını 18 Mayıs 2019 tarihinde sözde Pontos soykırımının 100. yıl dönümü için Ankara'da bir etkinlik planlamışlar ve bu etkinlikte Yunan tezini haklı bulan şahıslara konuşturma yapmayı Nikos Aslanidis, Giresun Orkestrası'nı ve Topal Osman'ı anlatan ödüllü The Band'in de gösterimini yapılmasını organize etmişlerdi. Afyon Barosu'nun da girişimleri neticesinde bu organizasyon iptal edildi ama bu iptal bizim için girişimimize gerek duyulması da, bu iptal için bizim girişimimize gerek duyulması da başlı başına bir üzüntü kaynağı oldu. Ancak aynı yıl içinde maalesef buna benzer bir etkinliğin gözden kaçırılarak yapılmasına müdahale edilemediğini teessüfle öğrendik.
Bu meşhur etkinliğin dayanağı Yunan Parlamentosu'nun 24 Şubat 1994 tarihli oturumunda 19 Mayıs 1919 oy birliği ile Pontus Rumlarının soykırımı günü ilan etmesiydi ve Yunanistan'ın aslı astarı olmayan bir soykırım ile ilgili olarak tam 25 yıl önce harekete geçtiği anlaşılıyordu. Afyonkarahisar için son derece önemli bir tarihi hadise olan Büyük Taarruz'un 100. yıl dönümüne sadece birkaç yıl kalmış olmasına rağmen henüz hiçbir çalışmaya girişilmemiş olduğunu gördük ve bu amaç için bir an önce yola çıkmanın da elzem olduğunu fark ettik. Girişimlerimize başlamamızın kısa hikayesi aşağı yukarı bu şekildedir. Bu önemli tarihi dönüm noktasını önemine layık olarak olacak biçimde anmak, milletimizin gündemine sokmak, bu hususta unutulmaya yüz tutan gerçekleri bir kez daha hatırlatmak ve hatırlamak ve hatırlatmak için çıkılan bu yolda öncelikle bilim heyetinde yer alan değerli hocalarımıza ve baromuz mensubu avukatlara katılımları, gayret ve fedakarlıkları için teşekkürü borç biliyorum. Son derece verimli geçen bu çalışma programının sonuç bildirgesini sizlerle paylaşıyor, şahsım ve Afyonkarahisar Barosu adına saygılarımı arz ediyorum.